Şimdi herkese Allah evlat nasip etsin ama o kadar yaş da düştü ki çocukları olmaya diye gelen bir sürü kişi var ne yazık ki.
Evet.
Gerçekten beslenmeyle ilgisi var mı bu işin?
Var.
Neyi yanlış yapıyoruz biz?
Evet. Şimdi dikkat ederseniz sanki Türkiye'de her köşe başına bir tüp bebek merkezi açılır oldu. Bu son derece büyük bir tehlike. Ortada bir problem var. Niye bu kadar çok tüp bebek merkezi açılıyor? Niye insanlar, gencecik çocuklar sürekli tüp bebek tedavisine başvuruyorlar?
Evet.
Hatta bana bile geliyorlar. Diyorlar ki her hafta birkaç çift geliyor. Hocam bizim çocuğumuz olmuyor. İşte 5 yıldır evliyiz. Ailelerimiz bizim üzerimize çok baskı kuruyor. Perişanız. Ne olur bize yardım edin. Bize bir bitki tarifi verin, bir kür verin ki biz de çocuk sahibi olabilelim diye. Fakat böyle olmaz bu işler. Öyle bir bitkisel kür falan yok. Dolayısıyla burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey beslenmedir. Bakın çok net bir şey söyleyeceğim size. Türkiye'de
Hocam bir dakika, Sinan'ı duyuyoruz biz. Hazır mı? Sesi duyuyorlar. Önce bizim ekip duyuyor sesi. Sinan'la bağlanacağız. Dünya tatlısı teyzelerimi göreceksiniz şimdi. Nazilli'ye gitti. Sesi duyup duymadan anlama ama yayına da sesi veriyorsunuz. Daha doğrusu stüdyoya da veriyorsunuz arkadaşlar. Sesin geliyor Sinan, merak etme. Birazdan döneceğiz ona. Hala mı geliyor? Hala geliyor valla. Alın Sinan'ın sesini. Ha, şimdi hocamızı dinleyelim.
artık Sinan yok, artık ben varım.
<laughs>
<laughs>
Birazdan Sinan'ın sesini duyacağız. Dünya tatlısı teyzeler olacak yanında.
Peki.
Hem de kaç yaşındalar yani.
Tamam, Nazilli mükemmel.
Tabii Nazilli'de olunca 90'ı görmüşler.
Tabii. Türkiye'de neredeyse en uzun yaşamın olduğu yerlerden bir tanesi Nazilli.
Kesinlikle.
Muazzam uzun yaşarlar. Sağlıklı yaşıyorlar, sağlıklı besleniyorlar çünkü.
Ya Ege'nin güzelliği. Kesinlikle.
Evet.
Peki bir telefonumuz da var. Belki vereceğiniz cevap telefonumuzun da cevabı olabilir.
Peki tamam, kısırlığın nedeni nedir? Az sonra onu söyleyeceğim size.
Peki. Hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Merhaba, günaydın. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu yıllarınız olsun. Dilekleriniz kabul olsun. Hoş geldiniz.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi benim sorum şöyle. Biz 4 senelik evliyiz. 4 kere aşılama, 3 kere de tüp bebek denedik. Hiçbirinde tutmadı. Bir de tüplerinin biri kapalı, birisinin de yarısı kapalı, yarısı açık dediler bana. Bunun için ne yapabilirim? Onun için sormak için evet.
Peki.
Peki. Allah bir an önce nasip etsin evladınızı kucağınıza almayı inşallah.
Geçmiş olsun. Amin. Amin. Tabii her şeyin hayırlısı.
Tabii hayırlısıysa hayırlısıyla.
İlla evlat olacak diye düşünmemek gerekir. Olacak evladın da hayırlı olması, sağlıklı olması son derece önemli. Şimdi bakın organik problemler bir yana. Hani işte efendim benim tüpte yapışıklığım var, o var, bu var gibi durumlar bir yana. İnsanlara baktığınızda çoğunun hiçbir şeyinin olmadığını görüyorsunuz ve böyle de geliyorlar. Diyor ki hocam bizim hiçbir şeyimiz yok. Bütün testlerimiz yapıldı ama çocuğumuz olmuyor. Ne yapalım? Bize bir özel bitkisel kür. Bunun özel bitkisel kürü falan yok. Bir kere muhakkak surette öncelikle ben bu hastaların beslenmelerini düzenliyorum. Size de bugün zaten bunu anlatacağım. Çok net, yayınlarla ispatlanmış bir gerçeği anlatıyorum şimdi size. Bu bir gerçek. Bu benim uydurduğum bir şey değil. Bununla ilgili bir sürü referans var. Bu referansları da bu kitabımda anlatıyorum zaten. Bitkisel Kürler kitabımda. Şimdi bakın.
Dünyada kısırlık sebebiyle tüp bebek tedavisi alan çiftlerin ciddi bir kısmının asıl sebebi gluten intoleransıdır. Gluten intoleransı, buğdayın içindeki gluten adını verdiğimiz maddeye karşı bireyin gösterdiği aşırı hassasiyettir. Gluten intoleransı denilince insanların aklına sadece çölyak hastalığı gelir. Oysa ki çölyak olmayan gluten intoleranslarından en önemlilerinden bir tanesi kısırlıktır. Ve bu kısırlığın tedavisinde yapılabilecek tek şey bu hastaların glutensiz diyete alınmasıdır. Ortalama bir sene boyunca glutensiz diyetle beslenen bu kısır çiftlerin ciddi miktarda yüksek oranda çocuk sahibi oldukları, doğal yöntemlerle yüksek oranda çocuk sahibi oldukları gösterilmiştir. Dolayısıyla ülkemizde devlet büyüklerimize buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Ülkemizde tüp bebek tedavileri ödenirken öncelikle bu şart konulmalıdır. Kişide gluten intoleransı olup olmadığı testlerle anlaşılamaz. Kan tahlilleriyle anlaşılamaz.
Nasıl anlayacağız?
Mevcut kan tahlilleri doğru sonuç vermez. Çok basit. Bir sene boyunca bu kişileri glutensiz diyete alacaksınız. Bu kadar basit. Ben size bugün, bakın inanın kolay.
Uzun vadeli bir işlem ama peki.
O tüp bebek tedavisi alan hastalar benim ne demek istediğimi anlıyorlar. Az önce arayan hanımefendinin çektikleri, diğer hastaların çektikleri ve harcadıkları zaman, harcadıkları emek, harcadıkları para, bozulan psikolojileri, aldıkları kilolar, aldıkları hormon ilaçlarının yanında bir sene boyunca glutensiz diyet yapmak hiçbir şeydir.
Tabii. Para. Bir de hayal kırıklığı sonrasında.
Hiçbir şeydir. Ne para ne başka bir şey. Sadece beslenmenizi düzenleyeceksiniz. Bugün zaten size özel çocuk sahibi olmak isteyen çiftler için bir beslenme programı vereceğim. Bu son derece önemli. Bakın çok ciddi bir şeyden bahsediyorum ve vurgulayarak tekrar etmek istiyorum. Hiçbir problemim yok, benim çocuğum olmuyor diyen çiftlerin ciddi bir kısmı sadece ve sadece gluten intoleransından muzdariptir. Bu hastalara tüp bebek tedavileri, ağır hormon ilaçları verilmeden önce öncelikle glutensiz diyete başlamaları gereklidir. Bir sene boyunca glutensiz diyet yapan bu hastaların ciddi oranda, yüksek oranda doğal yöntemlerle hamile kaldıkları gösterilmiştir. Bu bir bilimsel gerçek. Referanslarını da bu kitaba koydum. Dileyen bu kitaptan okuyup referanslarını açıp inceleyebilir.
Peki şimdi hamile kalmak isteyip de problem ama hiçbir şikayetiniz yok. Yani bizim sebebi bilinmeyen infertilite dediğimiz bir şey var. Ne yazık ki doktorlar bakıyorlar kadına da erkeğe de hiçbir problem yok ama bebek de yok.
Evet.
Yaş da bu arada çok, yani 20 yaşından 40 yaşına kadar bu problem karşımıza çıkıyor.
Çok doğru.
Siz bir kahvaltı örneği vermişsiniz. Çocuk sahibi olmak isteyenler için bir beslenme mantığı bu.
Sadece kahvaltı değil, bütün bir beslenme listesi verdim ben size.
Ben bir kahvaltıyı okuyayım.
Onu şimdi anlatmak istiyorum. Buyurun.
Siz bana hemen söyleyin lütfen. Bu arada sedef çayı hazır. Alabiliriz onu da.
Hazır.
Ha, o da 3
Onun üzerine. Evet, evet.
demiş olalım biz de.
Bardağı mı yoksa bu şekilde mi?
İstersen getir buraya. Ben hemen şöyle yapayım.
Öylece alalım. Hiç bardağa gerek yok.
Daha demleyelim çünkü.
Tamam.
Bardağa gerek yok.
Hah, çok yaşa. Bardağı da yine ben alayım.
Evet.
Nasıl arzu edersin?
Sonrasında belki değerlendiririz. 3 dakika demlendi.
Kaynattık. Mis gibi bir rengi çıktı. Görüyorsunuz ne kadar güzel.
Hı.
Şimdi onun üzerine yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı kadar karabaş otu, sıcak mı? Ben açayım.
Oo, sıcak. Ben dokunamıyorum.
O zaman şuraya koyun lütfen. Ben şununla tutayım. Heh, yanmayalım.
Ha, şöyle yapsak olur mu? Bir dakika.
Tamam. Açtım.
Oo, şuraya koysak. Ha, herkes görsün.
Tabii ki. Ve karabaş otumu koyuyorum. Karabaş otumu da bir yemek kaşığı kadar koydum. Ondan sonra yine kapağını kapatıyorum.
Şu karabaş otunu da şuradan göstermiş olayım. Koyduğumuzda budur.
Gösterelim.
Şöyle.
Ve tabii ki probiyotiklerimiz geçecek.
Hadi bir tane de at vereyim.
Öyle eldivenle falan çalışmayacağız. Hem Zahide'nin, hem Füsun Hanım'ın, hem benim probiyotiklerimiz için bu çaya geçti. Şifa olsun. Probiyotik olmadan olmaz.
Şifa olsun. Ya bu da lazım zaten.
Şimdi evet, yaklaşık bir 10 dakika kadar demlenmeye bırakacağız. Az önce sedef hastalığı 7 yaşında çocuktu yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı, 7 yaşındaydı.
Arayan hanımefendi için böyle bir çay hazırladığı zaman 7 yaşındaki çocuğa günde 3 çay bardağı, 3 çay bardağı ölçüsünde rahatlıkla korkmadan içirebilirsiniz. Tekrar edelim, bir parmak büyüklüğünde meyan kökü, bir baş parmak boğumu kök zencefil, 250 cc yani şu bardak dolusu kadar düşünün, kaynar suyun içine atıyoruz.
Görelim onu da.
Tabii ki hanımların ölçek olarak kullandığı bardak diye düşünün.
Şöyle bir bardak dolusu kadar deyip şöyle.
Kaynar suyun içinde 3 dakika 4 dakika kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra indiriyoruz ocaktan. Üzerine karabaş otu koyuyoruz. Karabaş otunu koyduktan sonra da 10 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Ondan sonra çocuğunuza her gün bundan 3 çay bardağı kadar içirmeniz mümkün.
Şöyle karabaş otu da görünsün neler var.
Evet, karabaş otu da görünsün orada.
Peki şimdi çocuk sahibi olmak isteyenler için doktorumuzun önerileri.
Evet.
Kahvaltı önerisi: yumurta, peynir, zeytin, kahvaltı salatası. Kahvaltı salatası mevsim yeşillikleriyle, yani zeytinyağı, limon suyu, ev yapımı elma sirkesi de eklenebilir demişsiniz.
Hı hı.
Zeytin için yeşil siyah fark etmez, zeytinyağı ile birlikte. Peynir için şirden mayasıyla mayalanmış keçi peyniri.
Evet.
Sınırlı miktarda ama demişsiniz.
Evet. Bu çok önemli. Önce ben yasakları, serbestleri bir anlatayım, sonra bu günlük beslenmeye geçelim. Şimdi bakın, bu beslenme programında hiç şeker yok. Hiç tahıl yok. Unlu gıdalar, bulgur, yulaf, arpa, çavdar, buğday ürünleri, makarna, şehriye, erişte sıfır. Hiç olmayacak. Hiç meyve yok. Bal pekmez yok. Bol yağ var. Bol paça çorbası var. Bol bol sakatat var. Ve tabii ki işlenmiş gıda yok. İşlenmiş gıda son derece önemli. İşlenmiş gıda da olmayacak. Yani bir ketojenik, laktozsuz beslenme programı. Aynı zamanda süt de yok.
Süt de yok.
Evet, süt de yok. Laktoz intoleransından dolayı. Ama sınırlı miktarda süt ürünü, yani peynir ve yoğurt var. Sınırlı miktarda. Yani sabah kahvaltısında şöyle 3-4 parmak büyüklüğünde bir parça peynir, günde bir kase yoğurt yenilebilir. Ama mayalanmamış süt, süt olarak içilmeyecek, kahvelerin içine de konulmayacak.
Peki.
Peynir her zaman şirden mayalı peynir olacak. Ne demek o?
Ne demek?
Şirden mayası doğal mayadır. Bugün yapılan endüstriyel üretim peynirlerin, hatta köylünün bile mayaladığı peynirlerin maalesef Çoğunluğu o şişe mayası denilen hazır mayayla mayalanıyor. Bu hazır maya zararlı, tehlikeli, intolerans oluşturuyor. Dolayısıyla hazır mayadan uzak duracaksınız. Doğal mayayla mayalanmış peynirler. Şirden mayası, ayranla kestirilmiş, sirkeyle kestirilmiş, peynir altı suyuyla kestirilmiş peynirler yiyeceksiniz. Ve yoğurt ev yoğurdu olacak tabii ki.
Hı hı. Peki.
Kalanı kılavuz listemiz. Buyurun.
Bunlar tabii aslında sizin neler yenmeyecek kısmını versek daha iyi yan tarafa.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neler yenmeyecek, çünkü bunları zaten geri kalan her şeyi yiyebilirsiniz demek.
Tabii ki. Bu zaten örnek liste.
Öğlen yemeği de bir porsiyon et yemeği, kırmızı et ya da tavuk olabilir ya da balık olabilir, ızgara haşlama, buğulama olabilir.
Evet.
Ve yanına sınırsız dilediğiniz kadar salata, bol zeytinyağı, limon suyu, limon kabuğu ve ev yapımı elma sirkesi eklenmeli ve bol bol ev turşusu da yiyebilirsiniz. Ara öğünlerinizde ise 12 adet badem, fındık veya 3 tane ceviz içi. Bu arada telefonumuz var, devam edeceğiz.
Buyurun.